Şimdi bu takım, bu oyuncu grubu diyelim. Bir an unut diğer insan. Sadece oyuncu grubunu düşün.
Evet.
Bu oyuncu grubunu düşün. Bu oyuncu grubu son bir ay içinde hocasını kaybetti. Yani hocası gitti. Yeni hoca gelip yeni bir sistemini kaybetti. Oynadığı sistemini kaybetti.
Doğru.
İyi ya da kötü bahsetmiyorum. Olan şeyi söylüyorum. Başkanını kaybetti. Yani bu takımı, bu kulübün başkanı gitti. Yeni bir başkan geldi. İyidir kötüdür kısmında değilim. Bu hafta içinde kaptanları değişti. İki tane arkadaşlarını kaybettiler. Severler sevmezler. Şimdi bu takımın oyuncularının içinde bulunduğu psikolojiyi de bence 2-1 olduktan sonra tabii ki işin taktik yanı, işin kondisyon yanı hepsi işin içinde var. Ama Fenerbahçe'de oyuncu grubunda, ana oyuncu grubunda ciddi bir, bu tribüne de yansıyor.
Doğru.
Ciddi bir özgüven kaybı.